Muhalife saldırıyor. Bakınız, yeni bir düzene geçmeden, yeni bir strateji ve taktikler uygulanmadan, gücü, cepheyi, yığına, adına ne diyorsanız deyin. Eğer yapılamazsa ben sonucu görüyorum ve bugün işte üçümüz de buradayız. Bütün arkadaşlarımız, kadın erkek burada. Bakınız aynısı olacak. Ben üzerime geleni yapıyorum. Bunu şey için yapıyorum. Yani ülke için yapıyorum. Parti marti falan. Particilik bir şey. Ya eğer arkadaşlar bunu yapmak zorundayız. Görüyorum. Parçalanacak ve rejim değişecek. Buna müsaade edemeyiz. Benim harcayacağım.
Evet, yani ülke bölünecek, rejim değişecek diyor Sayın Pamukoğlu.
Ben aynı kaygılara ben de katılıyorum. Ben bunları